Efe ile Emir 3 cm ve 2 cm uzunluğundaki boyalı çubukların bir uçlarını ardışık iki tam sayı arası 1 cm olan sayı doğrusuna sabitleyip diğer uçlarını da tam bir tur çevirerek birer çember çiziyorlar. Buna göre Efe'nin çizdiği çemberin iç bölgesinde kalan tam sayıların çarpımının Emir'in çizdiği çemberin iç bölgesinde kalan tam sayıların çarpımına bölünmesiyle elde edilen tam sayı kaçtır diye soruluyor. Efe'nin çizeceği çembere bakalım. Merkezi eksi 4 olacak. Yarıçapı da 3 cm olacak. Eksi 4'ten 3 sol tarafa gidilirse eksi 7 olur. Bir ucu eksi 7'de olacak. Diğeri de eksi 4'ten 3 birim sağa gidilirse eksi 1 olur. Eksi 1 de olacak. O zaman çemberin iç bölgesinde kalan tam sayılar neler olur? Eksi 6, eksi 5, eksi 4, eksi 3 ve eksi 2 olur. Emir'in çizeceği çembere baktığımızda burada merkez eksi 2 olur. Yarıçap 2 santimetre olur. 2 sol tarafa gidilirse eksi 2'den merkez burada eksi 2 olduğu için çemberin üzeri eksi 4'te olacak. Sağ tarafa gidilirse burada 0'a karşılık gelir. O zaman çemberin iç bölgesindeki tam sayılar neler olacaktır? Eksi 3, eksi 2 ve eksi 1. Şimdi buradaki sayıların çarpımına bakalım. Eksi 6 ile eksi 5'in çarpımı artı 30 yapar. Eksi 4 ile eksi 3'ün çarpımı artı 12 yapar. Burada da eksi 2 kaldı. Çarpı çarpı eksi 2 diyelim. Bunlar niye bölünecek? Bunların çarpımına. Eksi 3 ile eksi 2'nin çarpımı artı 6 yapar. Artı 6 ile eksi 1'in çarpımı da eksi 6'ya eşit olur. O zaman eksi 6'ya bölersek eksi ile eksi artı olur. 6 ile 12 sadeleşir. 1'e 2 olur. 2 ile 30'un çarpımı 60. 60 ile 2'nin çarpımı da 120 yapar. Doğru cevabımız C seçeneğidir.